Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir vatandaşlık denemesiyle daha sizlerle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Vakit kaybetmeden beğeni atıp abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hukuka aykırı, kusurlu bir eylemle bir başkasına zarar verilmesine ne ad verilir? Nedir bu arkadaşlar? Haksız fiildir. Kusurlu bir eylemle başkasına zarar vermek haksız fiildir. Cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi sınırlı ehliyetsizdir? Arkadaşlar, evli kişiler değildir sınırlı ehliyetsiz. Bu evli kişiler tam ehliyetsiz olarak da sayılabiliyor. Evli oldukları ve birbirlerinden ayrı olarak karar alamadıkları için sınırlı ehliyetli kısmında da yer alabiliyor arkadaşlar. Bu çelişkili bir durum. Kendisine yasal danışman atanan kişi arkadaşlar bu sınırlı ehliyetli kişidir. Mahkeme kararıyla ergin kılınmış olup ayırt etme gücüne sahip kişi yine aynı şekilde. Velayet altındaki 3 yaşındaki çocuksa arkadaşlar ehliyetsizdir. Tam ehliyetsiz galiba. Evet, 3 yaşındaki. Akıl zayıflığı sebebiyle kısıtlanmış ayırt etme gücüne sahip kişi arkadaşlar sınırlı ehliyetsizler arasında yer almaktadır. Cevabımız Denizli oldu. Aşağıdakilerden hangisinin varlığı kişiyi ispat yükümlülüğünden kurtarır? Arkadaşlar, karinedir cevabımız. Karine. Cevabımız karine oldu. Niye inemiyorum? Heh. Aşağıdakilerden hangisi belli bir hukuki kurumu, kavramı ya da ilkeyi tanımlamak, ne anlama geldiğini ifade etmek amacıyla konulmuş kurallardır arkadaşlar? Tanımlayıcı hukuk kuralları belli bir hukuki kurumu, kavramı ya da ilkeyi tanımlamak amacıyla kullanılan kurallardır. Bir kişiyi devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağ ne ad verilir? Nedir bu arkadaşlar? Uyrukluktur. Uyrukluk bir kişiyi hukuki ve siyasi anlamda devlete bağlayan bağdır. Aşağıdakilerden hangisinde yer alan iki birimden biri diğerinin organı değildir? Belediye, belediye meclisi, evet kesinlikle organıdır. Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanı yine organıdır. Köy İhtiyar Meclisi köyün yine organıdır. Belediye encümeni yine belediyenin organıdır. Fakat İl İdare Kurulu, İl Özel İdaresi'nin değildir arkadaşlar. İl Genel İdaresi'nin bir organıdır. Cevabımız yine burada Bursa oldu. Bakalım bir sonraki soruya.
1921 Teşkilatı, 24 Teşkilatı, 61-62. Yukarıdakilerden hangileri çerçeve anayasanın niteliği taşımaktadır arkadaşlar? Bizim anayasalarımız arasında tek çerçeve anayasamız 1921 Teşkilatı Esasiyedir. Cevabımız Adana oldu. Seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğüyle ilgili bütün işlemleri yapmak veya yaptırmak ile görevli merci aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir bu arkadaşlar bu merci? Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu cevabımız Bursa oldu. Seçimlerin yargı organlarının genel yönetim ve denetimi altında yapılması ilkesinin anayasa metninde ilk kez yer alması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu biraz zor bir soru olmuş. 1924 Anayasası'nda 1950 yılında yapılan bir anayasa değişikliğiyle anayasa metnine eklenmiştir bu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi idari kolluğun görevlerinden biri değildir? Bireylerin toz, gürültü, duman, pislik gibi düzensizliklerden uzak tutulması idari kolluğun görevidir. Her türlü yiyecek, içecek maddelerin denetimi, binaların yanma ve yıkılmasına karşı önlemler, her bir bireyin hastalıklardan arındırılması ve kurtarılması. Fakat konut dokunulmazlığının sağlanması arkadaşlar, idari kolluğun böyle bir görevi yoktur. Cevabımız Edirne oldu. TBMM seçimleri kaç yılda bir yapılır? Arkadaşlar 5 yılda bir yapılır TBMM seçimleri. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle birlikte yapılır. Onu da unutmayalım. Fakat şöyle bir nüans verelim. Cumhurbaşkanlığı seçilemedi. Tekrar bir seçim olacak. Tekrar seçimde TBMM seçimleri yenilenmez arkadaşlar. Sadece Cumhurbaşkanlığı seçimleri yenilenir. Cevabımız yine burada Ceyhan oldu. 12. sorumuza gelelim. Siyasi partilerin hazineden yardım alabilmesi için en son yapılan seçimlerde yüzde kaç oy oranı almaları gerekmektedir? %3 oy almaları gerekir arkadaşlar. Siyasi partilerin Cumhurbaşkanı adayı gösterebilmesi için %5, partiye meclise girebilmesi için son güncellemene göre %7 oy alması gerekir. Hazineden yardım alabilmesi için de %3 oy alması gerekir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nda 2017 değişikliği ile kaldırılan uygulama ve kurumlardan biri değildir? Arkadaşlar başbakanlık kaldırıldı, kanun tüzük kaldırıldı, kanun hükmünde kararname kaldırıldı, genel sekreterlik kaldırıldı. Fakat Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kaldırılmamıştır arkadaşlar. Burada cevabımız Adana. 1982 Anayasası'na göre Uyuşmazlık Mahkemesi'nin yetkileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Arkadaşlar, uyuşmazlık mahkemesi neydi? Danıştay ve Sayıştay arasında olan yerlerin ikisinin arasındaki uyuşmazlıkları çözmek için kurulan mahkemedir. Uyuşmazlık mahkemesi. Bakalım öyle bir seçeneğimiz var mı? Uyuşmazlık Mahkemesi, Yürütme Organı, Bütçe Kanunu, Yüksek Seçim Kurulu, Antlaşma Kanun. Evet, adli ve idari yargı yerleri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarına bakar. Doğru cevabımız Adana oldu. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilebilir? Bakalım. 18 yaşını doldurmuş okur yazar. Okur yazar olmasına gerek yok. Yanlış. 25 yaşını doldurmuş. 25 yaşını doldurmuş. 25 yaşını doldurmuş. Arkadaşlar, 18 yaşını doldurmuş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişi milletvekili seçilebilir. Cevabımız Denizli oldu. Arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Abone olup beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.